Akşam saatlerinden itibaren sağanak yağmur ve gök gürültüsü devam etmekte. Ben de cep telefonumla camın kenarına geldim. Yağmur storiesi çektiğim esnada yine cep telefonumu açtım. Story çekerken gök gürültüsünün ve şiddetli gök gürültüsünün o esnada geceyi gündüze çevirdiğini gördüm. Ve o esnada da yine fotoğrafın çekildiği saati sizlere gösteriyorum. Saat 20.20 itibariyle kaydedildi. Ve aynı saatlerde Kandilli Rasathanesi Amasya'mızda deprem meydana geldiğini duyurdu. Rabbim bizleri afatından korusun inşallah.